TikTok uygulaması üzerinden çalma listesi nasıl oluşturulur? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle TikTok uygulamasında sağ alt tarafta bulunan profil simgesine tıklayın. Profilinizdeki videolar sekmesinde videoları çalma listeleri halinde sırala bölümüne henüz bir çalma listesi oluşturmadıysanız eğer veya var olan çalma listelerinizin yanındaki artı simgesine tıklayın. Çalma listenizi adlandırmak ve listeye videolar eklemek için uygulamadaki adımları izleyin. Çalma listesini yalnızca herkese açık videolarınızdan oluşturabileceğinizi unutmayın. Ayrıca doğrudan bir videonun üzerinde de çalma listesi oluşturabilirsiniz. Video üzerinden çalma listesi oluşturmak için kullanmak istediğiniz videoya gidin. Videonun sağındaki 3 nokta simgesine tıklayın veya videoya basılı tutun. Çalma listesine ekle seçeneğine, ardından çalma listesi oluştur seçeneğine tıklayın. Çalma listenizi adlandırmak ve listeye videolar eklemek için uygulamadaki adımları takip edebilirsiniz.